Rabbim nasip ederse bu akşam size üç ayet-i kerimenin tefsirini yapacağım. Cuma suresinden dokuz on bir. Ayetlerin hülasası, özelliği Cuma namazının mahiyetini, önemini bize anlatıyor. Hocam niye Cuma namazını? Biz zaten kılıyoruz. Siz kılıyorsunuz da insanların büyük çoğunluğu Cuma namazını terk etti. Rızık darlığının en büyük sebebi Cuma namazını terktir. Rızık bollaştırmanın en büyük sebebi de Cuma namazıdır. Cuma namazına ne kadar sabitsen, sadıksan, ne kadar disiplinliysen rızkın o kadar bollaşır. Cuma namazına ne kadar gevşeksen rızkın o kadar daralır. Şu anda ekonomiden daha büyük bir sorunumuz yok. Millet savaşta soykırıma uğruyor. Ama bizim ülkemizde en büyük sorun soykırım falan değil. Ekonomi. Herkes dar rızıktan şikayet ediyor. Dar rızkın en büyük sebebi ne? Bu millet cuma namazına gitmeyi terk etti. Pandemiden önce ben cuma namazına on dakika önce girerim. İmam ne anlatıyor? Kalitesine hazırlık yapmış mı? Sallama mı gidiyor? İmamı takip ederim, dinlerim. Cemaate bakarım. Ne kadar zaman kala geliyorlar? Bir dakika kala mı dolduruyorlar? beş on dakika önce mi geliyorlar? Bunlara bakarım. Pandemiden önceki cuma namazıyla, pandemiden önceki teravih namazıyla, pandemiden sonraki cumalar çok fark var. Çok değişti. Rakam çok düştü. Belki yüzde otuz, yüzde kırk cemaat azaldı. Cuma namazı cemaati azalması demek bela istiyoruz demek. Allah'ım pandemi bizim için yeterli değil, daha fantazik belalar istiyoruz biz. Daha fantazik, meteor falan yağsın, şimşek çaksın başımıza. Bu demektir. Cuma namazını terk etmek. En özel gün. Allah Teala Hazretleri Yahudilerin şeriatında cumartesiyi en özel gün yaptı. Onların bayram günüdür cumartesi günü. Hristiyanların şeriatında İsa Aleyhisselam'a verdiği hükümlerde pazar gününü bayram günü yaptı. Muhammed Aleyhisselam diyor ki benim ümmetime de cuma günü Allah bayram günü yapmıştır. Cuma müminin bayramıdır. O gün bir şükür olsun diye, bir teşekkür olsun diye Allah'a herkes cuma vaktinde cuma namazında olmak zorundadır. Erkeklere farzdır. Bayanlara farz değildir cuma namazı. Erkekler ne yapacak edecek? Bir hastalığı yoksa, bir hasta bakıcılığı yoksa, bir hastaya falan bakmıyorsa, bir esareti yoksa muhakkak o cumaya gidecek. Allah'ın izniyle bu akşam bu cumayı iyice bir idrak edeceğiz. Millete de cuma namazının mahiyetini, özelliğini anlatacağız ki insanlar cumaya gitmeyi bıraktılar. Gençler aynı iş yerinde on kişi çalışıyor, dördü cumaya gidiyor, altısı iş yerinde. Ben öğleyi kılıyorum hocam diyor. Ya öyle olur mu? Cuma günü öğleyi kılamazsın. Cuma namazı vaktinde öğle namazı senin üstünden kalkıyor. Sen cumaya gideceksin. Öğle namazı cuma namazını kılamayanlar, yetişemeyenler ya da hasta olanlar içindir. Evinde öğlenin farzını kılarsın, sünnetini kılarsın. Artık senden kalkmış olur.
İnsanlar Cuma'ya karşı bir gevşek davranıyor. Sonra da ya bizim rızkımız niye daraldı hocam, geçinemiyoruz diyorlar. Hem Allah'ın kendisine, kendilerine verdikleri binlerce nimetin karşılığını vermiyorlar. Hem de Allah'tan daha büyük bolluk istiyorlar, bereket istiyorlar. Bu kadar nimetin üstüne daha fazla nimet istiyorlar. Bir şeyler yapman lazım. Senin Allah Teala'ya bir şeyler yapman lazım. Yani Mevla Teala Hazretleri kaşımızı, gözümüzü, elimizi, ayağımızı biz hak ettiğimiz için mi bize verdi? Hani annemiz ve babamız beraber olduktan sonra, nikahtan sonra bir cinsi münasebet yaptılar ve Allah irade etti bizim dünyaya gelmemizi. Bize bir çiğnem et parçası halindeyken ruh üfletti meleklere. Şimdi biz bunu hak ettik mi? Yani bize ruhu üflemesi, göz, kaş, akıl, irade vermesi için hak edecek bir şey yaptık mı biz? Yapmadık. Sıfır. Hiçbir şey yapmadan Allah Teala bize nimetleri verdi. Sayamayacağın sadece vücudun üstünde binlerce nimet var. Ve bizden her gün beş defa kendisine secde etmemizi, yönelmemizi istedi. Özellikle cuma günü yine öğle vaktinde, altıncı bir vakit değildir cuma namazı. Beşinci vakittir yine öğle vakti. Tam öğlen vaktinde bütün işini gücünü terk edeceksin. O namaza kendini vereceksin dedi. Bir şükür olsun diye. Bu verdiği nimetleri hatırlamamız için konuşulmasını istedi. Hutbe cumanın farzlarındandır kardeşler. Bir adam hutbeyi dinlemese, telefonla oynasa cuma namazına gittim zanneder. Halbuki o cuma üstünden sakıt olmamıştır. Borç olarak kalkmaz. Çünkü telefonla oynadı, imamı dinlemedi. Cuma'nın hutbesini dinlemek farzdır. Tıpkı namazdayken kıraat getirmek farz olduğu gibi, Fatiha okumak farz olduğu gibi. Cuma'nın iki farzı namaz kılmak, diğer iki farzı nedir? Hutbeyi dinleyeceksin dikkatli bir şekilde. Hutbede Allah ismini andı imam. Celle Celaluhu demeyeceksin. Dilinle tesbih yapmayacaksın, zikir yapmayacaksın. İmam hutbede Muhammed Aleyhisselam'ın ismini zikretti. Biz herhangi bir yerde Muhammed Aleyhisselam'ın ismini duyduğumuzda ne yapıyoruz? Sallallahu aleyhi ve sellem. Aleyhisselatu vesselam. <coughs> Yahut da en kısa selam, aleyhisselam. Bunların tamamı selavat getirmek demektir. Borç üstümüzden gider. Ona olan bir ümmetlik borcumuz var. Bize bir şeriat getirdi. Bize bir bozulmamış din getirdi. Ve bunu hay- hayati olarak da gösterdiği için bir borcumuz var ümmet olarak, talebe olarak borcumuz var. İlim borcu bütün borçların üstündedir. Dolayısıyla Muhammed Aleyhisselam'ın ismini duysak bile hutbede sallallahu aleyhi ve sellem diyemiyorsun dilinden, kalbinden geçirmen lazım. Çünkü namazdasın. Hutbedeyken namazdasın. Herhangi birisi hutbe esnasında arkadaşıyla bir şey konuştu, bilmiyor, din ilimlerine vakıf değil, ne kitap okumuş ne de sohbetlere gidiyor. Hutbe esnasında telefonla oynuyor. Yahut da arkadaşıyla konuşuyor. Akşamki maçın kritiğini yapıyor. Şşt, kardeşler susun diyemezsin. O onların vebali. Temas olabilir, dokunabilirsin. Yani yanlış bir şey yapıyorsun anlamında ama bir kelime söyleyemezsin. Cuma hutbesi bu kadar önemli. Allah Teala Hazretleri bizden bunları istedi.